Öğretmenim beraber video çekin dediğiniz için çektim. Şimdi bir tane potansiyometre, 5 tane erkek dişi kablo, bir tane direnç, bir tane de led kullandık. Kablolarımızı bağladık Ardunio kartımıza şöyle şekilde. LED'in ve direncin de kablolarını bağladık, sarı kabloları. İlk önce bir tanıtım yapayım. Şöyle potansiyometreyi açtığımızda bakın yanıyor. Kapattığımızda şöyle bu tarafa çevirdiğimizde kapanıyor. İşte öyle yanıyor. Bakın iyice yandı. Şöyle bakın enerjisi düşüyor. Kapanıyor. Yanıyor. Kapanıyor. Yanıyor. Kapanıyor. Şimdi kodumuzu göstereyim. Ardunio başlatıldığında sürekli tekrarla. Pot değeri analog pin A 0 yap. Pot değeri yıldız işareti 0.25 yap. PWM ayarla pin 3 çıkış pot değeri ya. Pot değeri. Şuradan bağlanın ve yüklemeyi unutmayın. Şurada yükle işareti var. Yüklenin ve bağlanmayı unutmayın. Yoksa yanmaz. Yüklemeyi unutmayın özellikle. Yine tekrar göstereyim. Bakın. Açınca yanıyor. İyice yandı. Kapatınca söndü. Yanınca yandı. Söndü. Yandı. Söndü. Bu şekilde arkadaşlar, görüşürüz.